Sesli düşünelim.
Abi zeka nedir diyelim. Ne oluyor, ne bitiyor?
Zeka ya biraz böyle çok teknik olarak değil de. Çünkü yapay zeka nedir deyin, kırk bin tane e, açıklama var, kanal var, YouTube kanalı var.
Açıklama var.
Ama zeka nedir?
Yani konuyu biraz şeyden he, anlayalım.
Bunu biliyor muyuz ki yapayı anlayalım.
Zekayı aslında henüz bilim tanımlayabilmiş değil. Yani evet. Bir sürü zeka türevi var. Temelde zeka, problem çözme yeteneğine zeka denir. Yani bilimin tanımı bu. Şimdi sen söyle bakalım yapay zeka nedir?
Şimdi yapay zeka nedir? Şimdi aslında zeka, hani bir problem çözmeye çalışıyoruz ya. Bunu yapay olarak yaptırmak. <laughs> Yani örnek vermek gerekirse çiçeklerimi sulamak istiyorum. Şimdi buna bir otomasyon geliştirmem lazım.
Ki geliştiriyoruz arka tarafta.
Geliştiriyorum. E mesela şimdi bunu otomatik sulayan bir sistem aslında bu bir yapay zeka değil. Bu bir otomasyon sistemi olmuş oluyor. Şimdi yapay zeka bunun burasında nereye giriyor?
Tabii normal.
Hangi çiçeğe ne kadar su vereceğini biliyorsa burada yapay zekaya giriyoruz. Burada doneler ver, veriyor olmamız lazım. Bu doneler içinden bir sentezle bize bir sonuç dönüyor olması lazım. İşte bu yapay zeka.